Sayın izleyiciler, özellikle eczane camlarında hep görüyorsunuzdur. Göğüs büyütücü ilaçlar gelmiştir. Ne olursunuz bu tarz ilaçlara, bu tarz kremlere, bu tarz spreylere, bu tarz diyetlere ne olursunuz, ne olursunuz inanmayın ve güvenmeyin. Göğüs büyütme amacıyla kullanılabilecek herhangi bir ilaç, herhangi bir krem sizde sağlıklı bir netice vermeyecektir. Yine göğüs küçültme amacıyla kullanabileceğiniz cerrahi dışı herhangi bir seçeneğiniz yoktur. Dolayısıyla göğüs büyütme ameliyatında veyahut göğüs küçültme ameliyatında veyahut göğüs dikleştirme ameliyatında özellikle vurgulayarak söylemek istiyorum. Kullanacağınız herhangi bir ilacın, herhangi bir kremin paranızı ve sağlığınızı israf etme dışında size herhangi bir etkisi olmayacaktır. Boş yere hem sağlığınızı hem de maddi olarak paranızı ziyan etmemenizi öneririm.